Bugün sizlerle mercimekli, milföy tadında çıtır çıtır bir börek tarifi vermek istiyorum. Şimdi tarife geçebiliriz. Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeşil mercimekli börek tarifimi yapmak istiyorum. Şimdi öncelikle tarifime geçmeden önce malzemelerimi vermek istiyorum. Bir tane yeşil mercimek, bir bardak su bardağı yeşil mercimeğim var. Yarım çay bardağı ayçiçek yağım var. Bir bardak sütüm var. Bir tane soğanım var. Sodam var. iki tane yumurtam var. iki tane de yufkam var. Tadı çok güzel oluyor. Müflöy böreği zannedersin. Yani öyle zannedecek. Müflöyden yapıldığını zannedecek. Ağızda dağılıyor çıtır çıtır. Şimdi tarife geçebiliriz. Öncelikle soğanlarımı küçük küçük doğrayacağım ve onları bir güzel kavuracağım. Soğanımı küçük küçük doğradım. Şimdi dört e, kaşık da dört çorba kaşığı da ayçiçek yağı koydum. Hepsini bir güzel soteleyeceğim, kavuracağım. Ondan sonraki diğer aşamaları da göstereceğim size. Soğanım e, görüyorsunuz hafiften e, yumuşadı. Şöyle hemen kaşığımın ucuna salçamı koyuyorum. İster domates ister biber salçası koyabilirsiniz. Çok fazla baskın olmasın. Böyle yarım kaşık kadar yeterli. Onları da bir güzel kavuracağım soğanımla beraber. Soğanım iyice kavruldu. Kokusu da çıktı. Şimdi bir çay kaşığı şöyle kırmızı biberim var, pul biberim, onu koyuyorum. Şimdi yarım çay kaşığı da karabiber koyacağım. Şimdi söylediğim gibi yarım çay kaşığı karabiberimi de koydum. Şimdi mercimeğimi ekleyeceğim. Önceden haşladığım yeşil mercimeğim var. Normal mercimeğinizi su koyup haşlayın. Sonra süzün. Bu şekilde. Ben o aşamayı göstermedim. Haşlanmış bir bardak yeşil mercimeğimi de şöyle güzelce kavuruyorum. Şimdi biraz da tuzunu koyacağım. Tuzu da tam dolu olmasın. Bir şeker kaşığı. Şöyle yarım şeker kaşığı kadar koyalım. Bakalım kavurduktan sonra tadına. Eğer gerekiyorsa tekrar koyabilirsiniz. Çünkü tuz çok göreceli. Herkesin ağız tadı farklı oluyor. Şöyle güzelce kavuralım iç, iç harcımızı. Böyle mercimeğimi de koyduktan bir sonra birkaç dakika kavurdum ve altını kapatıyorum. Şimdi soğusun.
Şöyle mercimekli karışımımı tabağıma aldım soğusunlar diye. E, karabiber ve pul biberi eğer hiç acı sevmiyorsanız, zaten çok fazla acı olmuyor ama hiç acı sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Direkt e, soğan kavurup azıcık salça koyup mercimeğinizi koyabilirsiniz. E, ben hafif acılı sevdiğimiz için onu koyuyorum ama siz koymaya da bilirsiniz. Şimdi sosunu hazırlayacağım. İki tane yumurtam var. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Bir bardak sütüm var. Yoksa su da koyabilirsiniz. Şimdi ben sodamı da şöyle bir çay bardağı soda koyuyorum. Şimdi karıştıracağım sosumu. Ama şöyle çok da fazla sodanın özelliğini kaçırmadan karıştıralım. Görüyorsunuz yeterli. Çok fazla şey yapmayalım. Sodamızın özelliği kaçmasın. Yeterli. Çok az da tuz koyacağım içine. Şöyle bir şeker kaşığına yakın tuz koyuyorum. Çok fazla koymayın. İçine de koyduk çünkü. Çok hafif karıştıralım. Şöyle soda, e, sosumu kenara alıyorum. İç harcımı da biraz camın kenarına koydum. İyice soğusun diye. O sırada ben yufkalarımı, sosunu hazırlayacağım. Şimdi bir tane yufkamı şöyle tezgahıma alıyorum. Şu anda sizin gösterdiğim tezgah tabii ki küçük olduğu için şöyle yarısını şöyle ikiye katladım. Şöyle yarısı. Ve kenara alıyorum yarısını. Bu kısmına harcımı süreceğim. Ondan sonra üzerine katlayacağım. Şimdi önce yarısını süreceğim. Şöyle. Şöyle her tarafına gelecek şekilde yarısına sosumu sürüyorum şöyle. İyice kenarlarına, her tarafına gelmesi lazım. Sosumu bolca sürüyorum. Şöyle iyice her tarafına gelsin. Çünkü ikinci katı üzerine katlayacağım ve tekrar sosu süreceğim. Şöyle iyice gelsin sosum. Yiyenler miflöy sanıyor. O kadar lezzetli oluyor ki puf puf da kabarıyor içi. Şöyle iyice kenarlarını her tarafına geldiğinden emin olun. Şöyle katlayacağımız kısmına da.
Şöyle. Şimdi üzerine yarısını ka- kapatıyorum. Şöyle görüyorsunuz. Katladığımız kısma da sürüyoruz bolca sosundan. Şöyle iyice kenarlarına gelsin. Hiç kuru yer kalmasın. Ve yufkamı bölüyorum şöyle. Kenara alıyorum şu kısmı. Şöyle dört parmak, şöyle hatta beş parmak kalınlığında kesiyorum yufkamı. Şöyle. Şöyle. Şu kenarda kalanları da üst üste koyup tekrar saracağım. Onları şöyle kenara koyuyorum. Şimdi iç harcımı alayım. Camın kenarına koydum. Biraz soğumuştur. Şimdi şöyle yapayım iyice görmeniz için. Şu kenarına koyuyorum. Az bir miktarda iç harcımı. Fazla doldurmayın. Şimdi nasıl katladığımı göstermek istiyorum. Önce kenara, sonra şu kenarına tekrar sos sürüyorum ve katlıyorum. Tekrar sos sürüyorum ve şu tarafa kat. Bir saniye. Şöyle. Tekrar sos sürüyorum arka kısmına. Şöyle katlıyorum. Şöyle tekrar yanına göstereyim. Şöyle sosumu sürüyorum ve katlıyorum. Tekrar sosumu sürüp tepsime. Tekrar gösteriyorum. İç harcımı koyuyorum. Çok fazla koymayın. Önce kenara katlıyorum. Şu şekilde. Sosumdan sürüyorum. Sonra tekrar katlıyorum. Sosumdan sürüyorum. Tekrar katlıyorum. Muska şeklinde yapıyoruz. Şöyle tekrar katlıyorum. Sosumdan sürüyorum. Tekrar katlıyorum ve en son kalanları içe katlayıp şöyle onlar alta gelecek şekilde. İlk yufkamdan beş tane çıktı. Şimdi tekrar gene bolca her tarafına gelecek şekilde sosumu sürüyorum.
Böyle ve bunu biraz bekleteceğim. Fırın birazcık çekene kadar sosunu içine şöyle yine tepsime koyuyorum. Böreklerim iki tepsi oldu. Ben biraz iç harç kalınca gittim hemen bir tane daha yufka aldım. üç yufkadan yapmış oldum. Şöyle sosum kaldı. Onları iyice yediriyorum üzerine. Şimdi birazcık buzluğa koyacağım. Yani dolaba koyacağım. Ondan sonra birazcık içini çekecek soslarım. Daha sonra tekrar öbür ikinci tepsimi de şimdi buzdolabına koydum. Pişene kadar o biraz dinlenecek. Şöyle bol susamlı. Şimdi fırına gitsin. Şöyle durumu göstermek istiyorum. Pişmeye başladılar. Görüyorsunuz nasıl kabarıyorlar balon gibi. Pişsin üstü de. Ondan sonra göstereceğim tekrar. Çıkarttım. Görüyorsunuz nasıl kabardı. Altı üstü çok güzel pişti. Zaten bunu yaptığınız zaman herkes içinin kıymalı olduğunu zannedecek. O kadar lezzetli oluyor ki. Şimdi ben size şöyle bir çıtırtısını da göstermek istiyorum. Şöyle nereden bakayım? Şöyle görüyorsunuz. Miflöy tadında, lezzetinde, puf puf. Şöyle çok sıcak olduğu için içini şöyle göstereyim. Bıçakla keseyim. Şöyle içi görüyorsunuz, harika, kat kat, çok güzel. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Şimdiden deneyecek olan herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.